Renkleri dışında özdeş mavi, kırmızı ve yeşil flamalar doğrusal bir yol üzerinde aşağıdaki gibi modellenmiştir. Bu modelde ardışık her iki flama arasındaki uzaklık birbirine eşit ve metre cinsinden bir doğal sayıdır. Başlangıç noktasındaki mavi flamanın ilk kırmızı flamaya uzaklığı 900 metre, ilk yeşil flamaya uzaklığı ise 1485 metredir. Bu yol üzerine yerleştirilen kırmızı flama sayısı yeşil flama sayısından 3 fazla olduğuna göre başlangıç ve bitiş noktaları arasındaki uzaklık en az kaç metredir? Şimdi arkadaşlar bize şunu vermiş bilgi olarak. Ardışık her iki flama arasındaki uzaklık birbirine eşit ve metre olarak bir doğal sayı. Yani iki flama arasındaki şu mesafeler birbirine eşitmiş. Başlangıç noktasındaki mavi flamanın olduğu nokta burası. Buranın ilk kırmızıya olan uzaklığı 900 metre. Yani şurası 900 metre. İlk yeşil flamaya uzaklığı da kimin? Yine başlangıç noktasının 1485 metredir. Yani baştan kırmızıya kadar olan 900, baştan yeşile kadar olan mesafede 1485 metreymiş. O zaman biz sadece şu kırmızılara ait bölümü de bulabiliriz. 1485'ten 900'ü çıkardığımızda geriye 585 metre kalır o zaman. Arkadaşlar şurasını sileyim. Ben şuradaki kırmızının, ilk kırmızının başladığı yerden yeşile kalan olan mesafeyi de 585 olarak yazabiliriz. Şimdi gelelim şuna. Buradaki aralıklar eşit olduğu için hem 900'ün hem de 585'in ortak bir böleni olması lazım. O yüzden 900 ile 585'in ortak bölenini inceleyelim. 2'ye bölemediğim için 3'e bölüyorum. Burası 300, burası 195. 3'e bölebilirim. 100, burası da 65. Sadece 5'e bölebiliriz ortak. Burası 20, burası da 13. 20 ile 13'ün ortak asal böleni kalmadı. İşlemimiz bitti. Şimdi çizginin sağında çıkan sayılar bizim en büyük ortak bölenimizdir. O da 3 çarpı 3 çarpı 5'ten 9 kere 5 45 metredir arkadaşlar. Yani buradaki aralıkların alabileceği en büyük değer 45 metredir. Ben buradan hemen kırmızı flama sayısını bulabilirim. Şimdi buraya dikkat etmemiz lazım. Bayrak sayısıyla boşluk sayısı farklı olabiliyor bazen. Her kırmızı flamadan sonra bir boşluk var mı? İlk başta bakın buradaki kırmızıdan sonra bir boşluk var. Sondaki kırmızıdan sonra da bir boşluk olduğu için boşluk sayısıyla kırmızı flama sayısı aynı aslında. O yüzden ben 585'i 45'e böldüğümde Boşluk sayısını ve aynı zamanda flama sayısını bulmuş olurum. 585'in 45'e bölümü arkadaşlar EBOB bulunurken burada elimizde var. Bakın 585 sayısı aslında buradaki 45'e bölündüğünde çıkan sonuç en alttaki satırda yer alır. Yani 585'in içerisindeki 45 sayısı zaten burada vardır. Aynı şekilde 900'ün içerisindeki 45 sayısı da bakın burada elimizde 20 olarak var. Yani burada bu bize 585'i 45'e bölme zamanından biraz tasarruf sağlayacak. Böldüğümüzde çıkan sonuç 13 olduğu için burada 13 tane kırmızı flama varmış arkadaşlar. Yeşilde de ne demişti soruda bize? Kırmızı yeşilden 3 fazla demişti. Yani kırmızı 3 fazla olan 13 ise demek ki yeşilde 10 tane flama var. Peki 10 flama 10 tane boşluk mu demek? Burada dikkat edersek yeşilden mesela başlangıçtan itibaren mesela ilk flamadan ilk yeşilden sonra bir boşluk var. Ama sondaki flamaya dikkat edersek sondakinden sonra bir boşluk yok. Dolayısıyla arkadaşlar 10 tane flama var ama bir tane boşluk yok. Dolayısıyla buradaki boşluk sayısı 10 eksi 1'den 9 adettir. Ve bunların her biri biz 45 metre olarak aldığımız için 9 çarpı 45'ten yeşil bölüm, yeşil flamaların olduğu bölüm 9 kere 45 405 metre olarak bulunur arkadaşlar. Bizden istenen de başlangıçtan bitişe kadar olan mesafeydi. Zaten biz neyi biliyoruz? 900'ü biliyoruz. Burası. 585'i biliyoruz. Bir de yeşil kısım 405'i bulduk. Bu üçünü toplarsak 1890 metre olarak bulunur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. En büyük ortak böleni aldık biz 45 metre. Ortak bölenlerin en büyüğü bu 45. Ancak ortak bölen sadece 45 değil, 45'ten daha küçük bölenler de vardır. Bunlar da 1 çarpı 45, 3 çarpı 15, 5 çarpı 9. Bu sayıların hepsi de aslında ortak bölendir. Şimdi biz burada 45 yerine bir aralığı 15 metre alsaydık aralığımız küçülüyor. Ancak flama sayısı çok arttığı için mesafe, toplam mesafede artıyor. Bunu da oradaki sayılar isterseniz deneyebilirsiniz.